E, toplatılan ürünler ya da işte ceza e, verilen e, firmalar, bunlar e, ne yapmışlar? Enerji içeceği demiş. E, bu enerji içeceği e, benzin istasyonlarında bile var. İçinde, içinde sildenafil denilen e, cinsel gücü artırıcı kimyasal var. Aslında bu ham maddeyi e, içeren ilaçlar var. Şimdi bakın buradaki hadise şu. Ee, orada cinsel gücü artıran diyor ki tamamen bitkisel kökenli, tamamen zararsız e, enerji içeceği. Ne kadar e, safiyane de bir e, ifade tarzı var. Hakikaten de bunu duyan bir kişi benzin istasyonuna geliyor. Benzin istasyonunda bakıyor, bunu görüyor, alıyor. Şimdi o içindeki o cinsel gücü artırıcı o kimyasal madde e, ister istemez belki dozu düşük ama aa bu ne kadar güzelmiş diyor. Bir tane daha ben alayım dediği anda bu doz artıyor. O noktada artık size bu ürün, bu ürün e, inanılmaz zarar verir. Yani nasıl zarar verir? Sizin tansiyonunuz var mı? Şekeriniz var mı? Başka bir takım rahatsızlıklarınız var mı? Bunlar birleşirler ve ölümcül neticelere e, ulaşırlar. Aynı şeyler geçmişte oldu. E, kişi, e, obezite biliyorsunuz Türkiye'de çok ciddi bir sorun haline geldi. İnsanlarımız e, bir şekilde ben zayıflayayım diye, hele hele bir de bitkisel hiçbir zararı yok dendiği zaman bunu can havliyle bunu alıyorlar. Ama onun da içinde sibutramin denilen, sibutramin denilen yine bir ilaç etken maddesi olan ve de yasaklanmış, yani çok ciddi kontrol altında kullanılması gereken bir şeyde bu ulu orta satılıyor. Yani bunun inanılmaz zararı var. Ama bizde maalesef istatistikler o ürünü aldıktan sonra bu insana zarar geldi mi gelmedi mi gibi şeyler olmadığı için bakıyorsun ya her şey iyiydi ama öldü deniyor.
Şimdi bütün bu